Aydın,
Ben kapıdan, sen bacadan.
ben biraz Mehmetlere gittim geldim.
Ha, bak öksürüyorsun.
Çok sıcaktı, sıkıldım Aydın.
Ama şu yüzüne doğru göz taktın, indir aşağı, yüzün görünmüyor anne.
Maskemi taktım.
Nasıl bir...
Aydın, ne yaptın, gitti mi havalar?
Ha, gitti. Sen niye çıktın kızım, öksürüyorsun bak ya.
Ama Aydın nasıl sıcak biliyor musun? Yanıyor, yanıyor her yer.
Ama senin terlememen lazım.
Böyle şey yok, hiç terlemedim. Yavaş yavaş gittim. Bir saat oturdum geldim.
Ne oldu? Sen niye oturamadın evde de yangın Ayşe hemen dolanmaya çıkıyorsun?
Evet Aydın, sıkıldım. Çok sıcak ev, çok.
Sıcak tamam da.
Orada balkonda oturduk, serin birazcık.
Ha, iyi misin peki?
Ne?
İyi misin, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Çok iyiyim. Hiçbir şeyim yok.
Anladım.
Şey,
Şu telefonu şöyle yüzü...
bana bak. Havalar kaçta gitti?
Geç gittiler anne.
He?
Hava ilk defa ev çok pislenmiş dedi.
He.
Evet.
Temizlendi mi istediğin gibi?
Pırıl pırıl oldu anne, pırıl pırıl.
İyi iyi, hadi güle güle.
Yanıyor.